Sayın Erbakan'ın Türkiye'ye bu bakış açısıyla, demin Sayın Kutan güzel söyledi, hem İslam alemine hem Türkiye'ye bir perspektif kazandırdı diye. Gerçekten de öyledir. Türkiye kendine olan güvenini kaybetmiş bir ülkeydi. İnsanımızın kendine güveni yoktu. İçerideki batılı ajanlar da sürekli olarak, Osman Hoca da gayet iyi bilir, konuşmalarına başlarken birader bu millet adam olmaz lafıyla başlarlardı. Bütün o dandik masonlar, fasonlar var ya, her konuşmalarına başlarken, evet, konuşmaya başladıkları anda birader bu millet adam olmaz lafıyla başlarlardı. İşte hoca bunları kırdı. Hem Türk milletine bir kendine güven duygusu verdi, hem de bu milletin söke söke adam olduğunu ve olacağını gösterdi. Bugünküler onun iz düşümü. Bugünküler iz düşümü. Gerçek işi yapan hocaydı.